Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas. Yok yok yok, tamam. Bugün o çok istediğiniz, aslında istemiyorsunuz. İstiyorsunuz mu istemiyorsunuz mu belli değil oğlum, videoyu izlemiyorsunuz ki am. Gençler bakın. Cidden bak, insan bir rahatsız olmaya başlıyor yani. Delirtmeyin beni, sikerim size. Bugün Bed Wars'a giriyoruz. Bu Bed Wars'un da amacını yani neden girdim bilmiyorum yani. CS GO kanalına döndük amına koyayım. Abi videolarda çok küfür ediyorsun diyorsunuz. Ediyorum yani, normalde de ediyordum amına koyayım. Yayınlarda da ediyordum. Bu şimdi mi battı insanlara, ben onu anlayamadım. Yani rahatsız mı oldunuz gençler küfürden? Kulaklıkla izleyin diye ben uyarısını yapmıştım diye hatırlıyorum. Yapmadıysam da siktir et, ne olacak? <laughs> Altın vermez oldu bu. Ya da ben mi paslandım? Gençler ben Craft Rise'a bir tek yayınlarda giriyordum. Ananın ki çok hard bir gaming mi olacak? İyi ya, 2'de 2 attım gibi. Güzel. De altın kılıç pek bir iş yapmadı gibi. Yatak kırıldı amına koyayım. Adamlar bizi sikiyor. Dayı. Sen git, sen de git, senin de canın az. Canı az olan kardeşlerimiz vardı. Tamam. Öleceksin lan, öleceksin. Salak. Dayı. Yay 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 yay. Dayı. Bizimkiler ölüyor. Dayı. 8'lik yay vardı değil mi? 12'ymiş. Ananın ki ya. Geliyor geliyor geliyor. Bacına kakayım. <laughs> Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Ananı sikeyim. Küfür etme diyorsunuz bir de amına koyayım böyle bedvarsın. Ya amına kodumun ya, yok böyle bir ya sikerim, yok çekmiyorum <laughs> amına koyayım ya. Bu video açsam mı acaba ya? Ne diyeceğim ki amına koyayım?
Çok hızlı sikildik. Çok tehlikeli oldu. Az kalsın ölüyorduk mu yazayım? Öyle bir şey yazabilir mi? <laughs> Amına koyayım 3 dakikalık video oldu neyse. Alın video uzun diyordunuz. Ah kısa video. İzleme de sikeyim belana yorum. Videonun gelişimini komple videoyu açıklayan bir yorum yapan kardeşlerimize sadece kalp atacağım. Amına koyayım. 45 dakikalık video çekip atmışım. Video hakkında konuşayım. Adam gelmiş şey yazıyor. Abi eline sağlık. Çok güzel video olmuş. Kalp bekliyor. Yani hani izliyorum göstersin diye şey yapıyor. La pezevenk. Videoyu 12'de paylaşıyorum. 12'yi 2 geçe yorum yapıyorsun. Utanmadan diyorsun ki kamerada gözükmüyor olabilirim. Adam gelmiş şey diyor. Yok neymiş? Abi güzel video, eline sağlık. La yarrak. Videoyu izledin mi? İzlemedin. Nereden biliyorsun güzel olduğunu? Oğlum izlemeyen insan yorum yapmasın. Sikerim sizi bak. Oğlum harbiden bak izleyenler yorum yapsın. Ki kimin izlediğini neden izlediğini bilelim. Amına koyayım. Gelen yorumların %90'ı yok abi mükemmel video, eline koluna sağlık. Bazıları zaten şey diyor. Ulan abi götten yemişim burada. Ulan CS GO videosunda kaç tane bıçak yedim. Adam belli 10 dakikaya kadar izlemiş. Sonrasını siktir etmiş. Namus GG diyor 4. dakikada falan. Bir bıçak yedim, efsane bıçak yedim yalnız ha. Yani yorumlarınızı da okuyorum. Amına koyayım. Sanki milyonluk kanalız ya da yüz binlerce abonemiz var. Anasını sikim çok paslanmışım bu arada. Gençler yaptığınız yorumları okuyorum da sizler de hani videoları izlemiyorsanız ben video çekmeyi bırakayım. Haftada bir video yapayım. O bir videoda en azından amına koyayım hani azar azar hani editleyip de yaparım. Haftada bir video yaparız. Nasıl fikir? Yani izlemeyecekseniz bilelim, en azından haftada bir yapalım. Biz de her gün hani gecenin bir körü kalkıp da video çekmeye çalışmayalım ya da ne bileyim düzgün bir içerik aramaya çalışmayalım. Ben sizlere farklı farklı oyunlarda videolar çekmeye çalışmayayım yani, boşuna uğraşmayalım yani o zaman. Bilgimiz olsun yani. İzliyorsunuz, yorumunuzu yapın aga. Like atın demiyorum amına koyayım. Atmayın, sikeyim like'ı, dislike'ın da amına koyayım, like'ın da amına koyayım. Ya oğlum yorum yapın. Ama video hakkında yorum yapın. Gidip de abi mükemmel video, eline koluna sağlık. Neden mükemmel ama? Yani izledin mi, izlemedin? Bak bu videonun altında da aynı yorumu yapanlar olacak. Sikerim size. <laughs> Yani delirtmeyin beni. Aga ben bu arada çok paslanmışım. Bu serinin devamı için iki yok yok tamam. Evet bu kadardı. Güle güle.